Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslişah Görüş. Bir dakika arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var. Sevgili babacığım Ersin Görüş. Bugün sizlerle beraber içecek challenge oynayacağız. Burada kağıtlarımız var. İçinde burada duran malzemelerimiz var. Hangisi denk gelirse bardaklarımıza koyacağız ve sonra onları karıştırıp en az bir içmek zorundayız. Başlayalım baba.
Başlayalım.
Kim çeksin?
Ben çekeyim.
O çeksin.
Aç kapağını.
Korkut. Ve şimdi
Evet.
aç bakalım. Hadi.
Açıyorum. Heyecanlanma. Ne yazıyor?
Ketçap.
Evet. Dök.
Oley.
Tamam. Tamam. Evet. Çek.
<laughs> Sıra bende. Tuz.
Evet. Ver bu tarafa.
Tuz. Tuz.
Evet. Evet. O tuz orada. Evet.
Tuzumuz. Az koyacağım.
Tamam. Tamam.
Tuz çok severim.
Evet. Ben çekiyorum.
Çık.
Şunu şöyle koyalım.
Ne çıktı? Şeker.
Evet. Şeker koyalım oraya dökmeden.
İyi ki bana çıkmadı şeker. Ay, ketçap şey, şeker tatlı, iğrenç olacak.
Tamam. Tamam.
Ne tamam babacık.
Tamam. Evet, çekiniz.
Seninkisi çok acayip bir şey oldu baba. Okur musun?
Gözüm görmüyor.
Yumurta.
Evet.
Hayır.
Yumurtayı şey yapma, miden kabarır. Onu koyma istersen.
Aa, koymak zorundayız.
Koyma istersen.
Koyalım baba ya.
Ver ben kırayım. Ver ben kırayım.
Koyalım artık. Ay.
Ben kırayım. Götür elindeyken mutfağa.
Arkadaşlar bir de bez getireyim.
Lavabonun içine at.
Hemen şurayı silelim.
Getir şu bardağı da silelim.
İğrenç.
Evet. Ben çekiyorum şimdi.
Seninkisi ne güzel oldu. Bana yumurta çıktı. En korktuğum şey.
Bakacağız şimdi.
Limon.
Evet.
Oh, olsun.
Getir sık lütfen.
Öyle mi sıkacağım?
Evet.
Ama kaç kaşık olduğunu hesaplayamayacağım.
Evet.
Ay. Bal.
Demek ki o senin nasibinmişti kızım.
Ya neden? Neden?
Sakin olur musun biraz?
Arkadaşlar biz bunu daha önce de oynamıştık ve yine bal çıkmış. Baldan hiç hoşlanmıyorum. Ya. Ay, iğrenç şeyler bana çıktı.
Evet. Bu bal. Evet.
Balımızı da koyduk. Elime ilk geleni.
Ben çekiyorum isterseniz.
Ha doğru, sizdeydi. Pardon. Sirke, evet. Ay bunu nasıl koyayım?
Evet, çeker misiniz?
Pekmez. İnat etti.
Pekmezimiz nerede?
Biraz önce de çektiğimde de pekmez gelmişti.
Evet.
İğrenç. Bu hepsini koyma. Ay arkadaşlar bir dakika.
Evet. Evet.
Arkadaşlar hepsini koydu babam.
Ben çekiyorum.
Teşekkürler olsun. Salça.
Ver bana. Kaşığı ver. Hey.
Hiç sevmezsin değil mi?
Bir saniye.
Hiç güzel değil tadı.
Bir saniye ama.
Domates salçası bir de.
Az bir şey.
Ya. Pekmezi bana bir kaşık dolduran sendin.
Yok.
Nereye koyayım ben?
Mutfağa.
Ben severim salça. Yok bitti.
Mutfağa. Mutfağa lütfen. Evet, siz çekiyorsunuz.
İki tane kaldı zaten. Ne artık ben. Hadi lütfen. Mayonez ve sana da şey en güzeli kaldı.
Ha. Evet.
Ay şunu da gör.
Bence su bu.
Hayır. Su ikimize de konacak. O Nesquik. Ya sıkılmıyor.
Ne bu? Nesquik.
Nesquik. Orada. Ya şu mayonez hiç güzel olmuyor sade. Ya baba bunu sıksana.
Evet.
Ben bunu sıkamıyorum babacığım. Şunu sıkar mısın? Aa, ağzı açık değil. Ben koyayım sana Nesquik'ini.
Dök bunu koy. Nasıl ağzı açık ya?
Hiç tatlı sevmiyorum. Ya tatlı sever de böyle şeylerden pek hoşlanmıyorum. O yüzden fazla tatlı seviyorum.
Koy içine. Kapağını da kapat.
Hii, döküldü. Neyse temizlerim.
Dökme dedim ya. Şimdi kameranın huzurunda bas bas bağırasım geliyor gene ha.
<clears throat>
Basma, çek, çek, çek.
Hemen keseyim ben. Evet babacığım. Şimdi ben bardakları alacağım arkadaşlar. Şurayı da silelim. Karıştıracağım ben bardakları. İğrenç gözükse de. Suyunu da ekleyelim. Sularını ben mutfakta mı ekleyeyim baba?
Evet, al ikisini de mutfakta ekle.
Önce suyu getireyim. Evet. Hemen arkadaşlar bunları karıştırıp getiriyorum.
Evet.
Hemen birazdan getiriyorum.
Evet arkadaşlar, topluyoruz şu anda. Ve şimdi karışımımızı içeceğiz.
Yok, daha küçük bir gerekiyormuş.
Evet.
Evet arkadaşlar, içeceklerimiz burada. Daha kolay olsun diye ben bir de pipet getireceğim.
Pipet, pipet.
İğrenç bir şey oldu bu.
Evet. Evet, hemen içiyorsun.
Ya sen de içeceksin, sadece ben değil.
Evet.
Çok kötü kokuyor.
1, 2, 3.
<laughs> İçmeyen yedi. <laughs> Gelmedi gibi.
Kapatıyorsun, teşekkür ediyorsun arkadaşlara.
İğrenç bir tadı var arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı